Selamlar. Bugün Gecenin Mührü oynayacağız. Oyunun İngilizcesini söylemek istemiyorum. Söyleyemiyorum şu kelimeyi çünkü. New game deyip başlayalım. Oyun demo da bu arada. Steam sayfasında gördüm ve ilgimi çekti, bir bakayım, denemek, deneyim dedim. Şu an tek karakter açık galiba. Veteran Ruler. Ya da G olur. O mu A mı? A galiba falan. Falan filan, geç onları. Seçim başlangıcımızı etkileyecek muhtemelen. Kana aç bir şekilde başlayalım. Hmm, verdiği kartı etkiliyor galiba. dört sekiz tüm enemilere ya da altı damage bir kişiye X dediği muhtemelen zar atacağız. O zar miktarı kadar vuracak. Ben Cleave alacağım ya. Continue. Şimdi W ile mi gidiyoruz? Hayır. Base oyunu bir öğreteydim be. E nasıl hareket ediyoruz? Bug'a mı girdim? Galiba bug'a girdi oyun. Kapatıp geliyorum. Ha, geri geldik. Bak bu sefer çıktı burada. Az önce yoktu bu. Hmm. Şimdi üç puanım var. Şöyle şöyle vuruyoruz. Okey. End turn. O da defans yaptı. Onun armor'u aldık. Onu öldürelim. Bunu da şöyle aldık. beş silver ya da kart. Yani silver ne işe yarıyor bilmiyorum ama kart daha önemli gibi şu an ya. iki. Cleave. Üzerine gelince yazıyor mu? Ne yaptığı yazmıyor. Yazıyor ya da ben anlamadım. Ee, defans. Hmm, hiç bilemedim ya. Şu pembeyi alalım ya, güzel duruyor. Ha, ikisini de alabiliyoruz, tamam. Bilinmeyeni da. Anvil varmış. Kartı yok etme var. Hammer'ı çalma var. Offer the Blood. Ee, offer dediği şeydi değil mi? Türkçesini unuttum. Neyse, anladınız siz. Bunu çalalım biz. Ne geldi? Unplayable bir kart geldi. Çekince mi yüzde elli daha az armorum oluyor? Dur, bu değildi. Bir tane daha. Ha, Hammer.
Ee, göreceğiz. Keşke oyun Türkçe olsa ya. Beynimde İngilizcesini biliyorum ama söylemek istediğimi söyleyemiyorum. Şimdi bu kültisti direkt şöyle bir indirelim. Ha bak bu arkadaş daha az armor alacakmış. O zaman bu da aynı şekilde. Mesela şöyle vursam bunu atamıyorum ha. Pardon. Direkt şuna vur. Kendine bir defans al. End turn. Aa, curse bana veriyor. Kötü. Unplayable kart beni curse'lüyormuş. Şunu bir alalım aradan. Hmm, o bleed efektini buna veriyor. Muhtemelen ama bu iskelet olduğu için tabii kanaması imkansız. End turn. Direkt candan yiyeceğiz şimdi. Şunu direkt bununla öldür. Bu da sekiz vurursa öldürür. Öldürdü. Şu daha güzel duruyor. Trinket. Bronze Key ver bakayım. Kesin bir yere açıyordur bu. Aa bak burada. Kullan kullan. Ödül. Antidot. Ver. Hmm, ya şundadır ya bunda. Dur önce buraya gireceğiz. Sonra buraya gireceğiz. Ee, gene bug'a girdik.
İnanılmaz. Böyle her bug'a girmesinde ben bu oyunu kapatıp mı açacağım ya? Böyle oynanmaz ki.
Yine aynı kapıya giriyorum. Hah geldi. Tale of Valor. Artı bir agility aldım. Ha oradan seçtiğim şey veriyor. Valor dediği güç müydü? Çık oradan. Buradan devam edelim. Kavga var burada. Bu gitmemiş. Bu elimizde kalmış. Şimdi cleave'lesek burayı. Temizinden. Hangisini? Şunu kesin olarak öldürdüğü için buna vuracağım ya. Sonra bunu da öldürürdü de o çıksın aradan. Defans bas. Asla işe yaramıyor. Bu elimde olduğu sürece galiba veriyor. Bu özelliği ben az önce dikkat etmemiştim. Şey zannettim. Kart çöpe gittiği zaman bu özellik üzerime geliyor zannettim. Yok, direkt elime çektiğim an veriyormuş.
O zaman sekiz armor aldı. Onu biz armorsuz dövelim. Garanti olsun. Bunu denemedik mi bir anda? Ya da bunu. Bunları bir deneyelim. Daha az damage atacakmış. Güzel. Efektini göremedik hemen öldüğü için ya. Neyse. Kart ver. Ya bu X times dediği mesela kaç şey harcarsam, stamina harcarsam ona göre mi veriyor? Sıfır şeyle. Cost. Ma- masraf diyeceğim yani. Neyse. Sıfır staminalı bir tane kart ekliyor elime. Benim destemden galiba. X de güzel. Bunu ver. Masraf. Aa, gizli kapı. Masraf denmez. Ne denir ona ya? Harcama da denmez. Mini paket. Hı, stun atıyormuş bu mesela. Yine herkese üç yedi arası vuruyor. Utili. Şunu bir versene ya. Buradan çık. Aa, ambush yedik. Hmm, gene direkt elime geldi. Bunu kırmamız lazım bir yerde. Bu daha zayıf. Önce zayıfı. Kendimize defans alalım. Direkt beş atıyor zaten. Ben seçmiyorum. Kaç kalırsa onu vuran. Şimdi yedi, on dört, yirmi bir vurur. yirmi bir buna fazla. Şöyle bir dört sekiz vuralım. dört vurdu. yedi, on dört vurur, gene öldürmez. Hmm. Neyse şöyle garanti öldürecek şekilde vuralım. Bunları kullanamıyoruz zaten. Bununla bir vur kafasına. Bu seferinde aa bu desteği atıyor. Buradaki kart bittiği zaman ben buradan çekeceğim tekrar. Ve elime bunlardan gelecek. Kendimi zehirleyeceğim sürekli. Aa çok kötü. Direkt öldürmem lazım. Resmen hain pusu ya.
Korku efekti veriyor. Sen bana şey ver. Saldırı kartı ver. Böyle pataküte pataküte. on yedi otuz. Sen şunu bir al. İyidir o. Sneak attack mı? Çok vurdular. Hmm, hayır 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 hayır. Az vurdu ya. Yalnız canım bayağı azaldı. Zaten direkt altı vuran kartım var ya. Buna gerek yok. Sıkı ve Secret. Ne oldu da yazsa keşke. Bazen yazmıyor. Üstlerinde çevreyle ilgili bir, bir şeyler yazıyor. Hadi bunu ver. Bana bir efekt verecekmiş burayı doldurduğumda. Ben burayı açmıştım bak geri. O bug'dan dolayı kapanmış. sıfıra üç damage. Bu beni heal'lıyor galiba ya. Denemek istiyorum bunu. Aa, üçlü. Şununla başla bakayım. Aynen. üç heal atıyormuş. Ee, bir cleave atalım şöyle. yedi on dört. Şöyle yapacağım. Yine vuracağım bununla. Bununla da sana vuracağım, öl. Galiba ben öleceğim. Şunu bir kullan. Defans kartı geldi. Zaten bedava değil miydi be? Ya da ben yanlış çevirdim orada. Sıfırlık bir kartı elime mi çekiyordu? O mantıksız olur. Kime vuralım? Buna vuralım. Armor ver ya.
Bağladı mı bizi? Ne özellik verdiği yazmıyor. Aa, o nereden geldi? Aa, yumurtladı. Bu mu yumurtluyor? Aa, bu bunlar çıkarıyor. altı on iki. Aa, web şey. Örümcek ağı attığı için şu an kart oynayamıyorum. Kaldıramıyorum yani. Ha, bok gibiymiş. üç tur sonra transform olacak. İçinden bir şey çıkacak. Bir de üzerine curse yedim. Harika. Harika harika. Ben şunu bir iç. Kullanamıyoruz. Geç. Öldü galiba ya burada. Bura benim öldüğüm yer. Bak gene bir şey atacak buraya. Bunsuz bunu öldüremem ya. Yine geldi elime Allah'ın cezası. Curse. Öldürdü değil mi beni? yedi vuruyor bu. Evet öldüm. Broken. Start dediğimde baştan mı? Hemen her şey değişiyordur. Başlangıcımız aynı kalıyor. Hmm, buradaki yazılar değişmiş bak. Hmm, böyle böyle bitirmeye çalışıyoruz ya her seferinde. Kartlar öğreniyoruz. O kartlara göre yeni build'ler yapıyoruz falan filan. Güzelmiş. Şu fight'ta bitsin çıkayım. Şunu da denemek istiyorum. Sadece stun attı. Bu zaten var mıydı hatırlamadım da. Aa, orada kartları geri döndürüyor. Attığım üçlü kart. Bu. Ha, değişik.
Yo, döndürmüyor. Orada kartım bittiği için dönüyormuş sadece. Yine yanlış yorumladım her şeyi. Allah'ım yarabbim. Çok fazla kartla başlamamışız demek ki. Hemen şunu. Hadi bir odaya da girelim. dört can verdik. Upgrade kart. Bunu upgrade'de bakayım. Ha, ha artı bastı. Sword Plus oldu. Ha, yeni düşman falan filan. Neyse, güzelmiş. Oyun çıktığı zaman bir daha bakılır. Hele bir çıksın. O zaman tekrar değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.